Araştırmacı yazar, tarihçi Ramazan Göçer.
Müstahar ismim Yazen Hoca ama gerçek ismim Ramazan Göçer. Bundan on yıl önce çekiniyorduk bazı nedenlerden dolayı. Çünkü yaşadığım çevre fazla bir tekin değil. Evet, bu nedenle şu an saklamıyorum. Gerçek ismim Ramazan Göçer, müstahar ismim Yazen Hoca. Evet, buyur.
Hocam, önceki yayınımızda e, Suriye'deki hadiseleri değerlendirmiştiniz. İkinci bir değerlendirme alabilir miyiz? Çünkü çok hızlı gelişmeler oldu. Halep, e, İdlib, Tel Rifat.
Evet.
Buyurun.
Şimdi burada şöyle bir durum var. Strateji çok önemli bir şey. Yani tasarlama, planlama. Yani eğer yaptığınız bir plan, bir strateji düşman stratejisini aşıyorsa başarıya yakın gidersiniz. Aşmıyorsa çökersiniz. Bu çok önemli bir şey. Bir o, yani şimdi çok önemli bir konu anlatacağım. Çok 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 can alıcı bir konu. Bu anlatacağım bu video, yapacağımız bu röportaj, lütfen tüm Türkiye kamuoyu çok iyi dinlemeli. Tüm dostlarım, arkadaşlarım bunu çok çok iyi paylaşmalı. Mutlaka ama mutlaka MİT Müsteşarına, Dışişleri Bakanı'na ve Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a bu videoyu ulaştırmak için lütfen gayret edin. Yayılması için gayret edin. Şimdi olay, evet bakın olayı detaylı anlatacağım.
Kanalımızda paylaşın.
Detaylı anlatacağım. Sene bin dokuz yüz elli sekiz. İsrail yolcu uçağı Ankara Havaalanı'na, Ankara semalarına gelir. Arıza raporu verir. Arızamız var der. İnmek zorundayız der. Yani belli etmemek için. Bunlar her tarafı gizlilik ve kamuflaj. Ve Ankara Havaalanı'na iner. Esenboğa Havaalanı'na İsrail uçağı iner. Bu uçakta, bu işte kazara indiğini söyleyen bu uçakta kimler vardır? MİT Müsteşarı, geleceğin Cumhurbaşkanı, geleceğin Başbakanı, Menahem Begin, Ariel Sharon, tüm e, baronlar uçaktadır. Ve arıza bildirimi yapan uçak Esenboğa Havaalanı'na iner. Ve tüm bu e, İsrail'in beyni olan şahıslar otele yerleşir. O zaman ülkede çok gizli, tamamen Sebetay Yahudilerin, Kripta Yahudilerin egemenliği vardır. Hiçbir alternatif yoktur. Hiçbir bölünme yoktur. Yeknesaktır.
Her ne kadar işte kaba saba deseler de, kullanırız deseler de, halka yakın olduğunu söyleseler de, her ne kadar Altay futbol takımının kalecisi Ali Adnan Menderes piyasaya sürseler de, Ali Adnan Menderes de kendilerinden biridir. İzmir'in en köklü Yahudi ailesi Evliyazadelerin damadıdır. Kendisi de Köprülülerdendir. Çiftlik sahibidir aile olarak. Otelde Ali Adnan Menderes, Fatin Rüştü Zorlu, Polatkan, iki bakan ve bir başbakan e, görüşmek ister bu İsrail'in e, elit kadrosuyla ve görüşme başlar. Bu görüşmeden aslında Celal Bayar'ın da haberi olur. Ama bu üç, üç eleman görüşmede
Celal Bayar o sıra Cumhurbaşkanı değil mi hocam?
Celal Bayar Cumhurbaşkanı, Edirne Alyans İsrail Okulu mezunu Haham Mahmut Celal Bayar, Yahudi Mason Mahmut Celal Bayar o zaman tabii bundan haberdar olur. Bu üç kişi otelde e, İsrail'in bu kurmay heyetiyle, beyniyle masaya oturur. İsrail yetkilileri Adnan Menderes ve arkadaşına, iki arkadaşına şöyle bir tasarı getirir, teklif getirir. Bakın çok iyi dinleyin, çok önemli bir konu bu. Der ki sizler Türkiye olarak, ki o zaman Türkiye'den emindirler. Türkiye'nin şehir merkezleri, Türkiye'nin parası, sermayesi, ihracatı, ithalatı, her şeyi Sebetay ve kripto Yahudilerin elindedir. Ya ve e, evet, Türkiye'ye Adnan Menderes'e şu teklifi getirirler sözlü olarak. Biz İsrail olarak Suriye'ye güneyden girelim, Şam'ı alalım. Siz de Türkiye olarak kuzeyden girin, Halep'i alın, Suriye'yi paylaşalım. Proje budur. Adnan Menderes ve arkadaşları bu projeye karşı çıkar. Ve Adnan Menderes'in ve iki arkadaşının infaz edilmesinin aslında ana damar nedeni budur. Evet, Rusya'ya, Sovyetlere gidip ağır sanayi getirmek istemişler. Bir ay önce darbe yapılmış ama doğrudur. Fakat asıl ölüm nedeni budur. Yani Rusya'dan ağır sanayi getirmek o da ayrı büyük bir suçtur.
Demirel de gitti getirdi, yanıldı, şaştı Cevdet Sunay'la beraber ama öldürmediler, darbe yaptılar. Fakat buna sadece darbe yapmadılar. Çünkü suçu Adnan Menderes'in suçu büyüktü. Onlara göre tabii. Suçu da neydi? İsrail'in sözünü dinlememek. Bu Türkiye'nin Halep'e girmesi, şeylerin İsrail'in Şam'a girmesi, bunun üzerine Alparslan Türkeş çok çalıştı. Bunu görev verdiler. Amerika'ya gitti. Bunun üzerine fizibilite çalışmaları yaptı. Bu da e, internete düşen bilgiler. Yani AK Parti iktidara gelince birileri cesaret buldu. Bu bilgileri, bu bilgiyi düşürdü. Yani internet şeye, ortamına düşürdü bu, bu Türkeş'in bu alanda çalışması konusunu. Çünkü İsrail, İsrail bu projeyi uzun süre dayattı, istedi, arzuladı. En sonunda baktı olmayacak, altmış yedi savaşını başlattı. Sene bin dokuz yüz altmış yedi. Şimdi <clears throat> bakın çok önemli bir nokta. Yani bunu bir yerlere götürün bu bilgiyi. Bugün ne oldu? Türkiye Halep'e girdi. Kim ne derse desin, hiç kimse name yapmasın. İdlib'de Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yönetiminde Türk parasının geçerli olduğu, her yerde Türk bayrağının dalgalandığı bir yerde tutup da terörist dediğiniz o genç çocuklar, onlar Türkiye'nin izni olmadan, kontrolü olmadan ne otuz bin tane otomatik silaha sahip olabilirler, ne de eğitim alabilirler, ne de proje geliştirebilirler. Yani bunu yapmasınlar. Bir tanesi çıkmış bilir kişi, P K K'lılar silah veriyor, satıyordur. Bundan daha komik bir şey olamaz. Bir teröriste verdiğiniz silahı ben sattım diyemez. Bana yenisini verin yalan söyleyemez, satamaz. Veyahut da Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterinden tek bir tüfeği çıkaramazsınız. Onun hesabını vermek zorundasınız. Ya bu işler öyle boş beleş değildir. Ha, birileri verir, tüccar diye birilerine aracı olur götürür verir. Oraya direkt vermezler de dolaylı olarak verilir. Yani bugün e, İdlib'in her tarafı Türk, Türkiye ve e, rejim tarafından kuşatılmış. Rejimin hiçbir elemanı gelip de otomatik Diktiriyov e, tüfeğini e, bir o e, heyet Tahrir-i Şam'a veremez. Yani kimse e, boş beleş konuşmasın. Türkiye'nin kontrolünde olmayan e, öyle dalgıpramaz İdlib'de. Bu, bunu ya yap.
Hocam şunu anlıyorum. Hocam şunu anlıyorum. Yani Türkiye şimdi Halep'e girdiyse İsrail'de Şam'a mı girecek? Hakkınızı helal edin. Böyle bir anlam.
Oraya geleceğiz. Oraya geleceğiz. Türkiye Halep'e girdi. Türkiye'nin gönlü oldu. Zaten Türkiye'de yüzde sekseni Halep'li. Türkiye'deki e, Suriyelilerin. Halep'e döndü herkes.
Türkiye Halep'e girdi. Bakın kaç yıl geçmiş arasından kırk, elli, altmış, yetmiş yıl. Yani altmış altı yıl önce. altmış altı yıl önceki e, proje, altmış altı yıl önceki proje bugün e, uygulanabilir. Bakın en önemli noktaya geliyoruz Yaşar Bey. Yani Sentez T V aracılığıyla bunu yayın. Çok çok önemli bir noktaya geliyoruz.
Buyurun hocam.
Şimdi farz edelim ki, farz edelim ki Türkiye Halep ve çevresini aldı. Halepliler gitti oraya. E, hatta Lazkiye'yi aldı. Hatta Hama'yı aldı. Önemli değil. Bakın Lazkiye ve e, diğer şehirler e, Nusayrilerin yoğun olduğu yer. Suriye nüfusunun yirmi üç milyondur. üç milyonu Nusayri'dir, yirmi milyon Sünni'dir. Yani ufak tefek azınlıklar var. Ha, onlar cüzi. Şimdi yirmi milyon Fransızlar çekildikten sonra Alevi kimliğine bürünen Nusayriler ülkenin mutlak egemen hakim oldular. Sünnileri affedersin köpek gibi öldürdüler, sürdüler, işkence ettiler, her şeyi yaptılar. Sonunda bir patlama, bugüne geldik. Şimdi Halep'i Heyet-i e, Tahrir-i Şam elde geçirdi. Türkiye geldi. Türkiye'de geldi, yerleşti. Sistem oturdu. Peki üç milyon Nusayri. Yani Münbiç'e kadar gittik. Veyahut da işte şeye gittik. Yani e, Doğu'yu da yani e, P Y D'yi de tasfiye ettik ki öyle görünüyor. Peki üç milyon Nusayri nereye sığınacak? Nereye kaçacak? Şam. Şam'a gidecek. üç milyon bak. Bir de bunun yani en az beş yüz bin, bir milyon arasında bir de kriptolar var. Eşkenaz, e, Galatalı ve İbrani kökenli kriptolar var. Bir de onları ekleyelim. Hatta Lazkiye'ye gidecekler. Tartus'a gidecekler. Şimdi gelelim Sade'de. Nusayriler kimdir? Kabbalacıdır. Kabbala İsrail'in resmi din kitabıdır. İsrail'de yerin yedi kat altında çok sayıda Kabbala var. Sadece İsrail değil, Amerika'da birçok yerde var. Şimdi İsrail Şam'a girdi. İsrail Şam'a girecek ve Şam'da İsrail'in üç milyon askeri var. üç milyon Nusayri var. Çocuklu, kadınlı, kızlı. Siz gidin Şuayb Abdullah İbni Nusayri'nin, Yahudi Şuayb Abdullah İbni Nusayri'nin müritleri, İsrail'e mi istersiniz yoksa Suriye'de Sünni yönetimini? İsrail'e can atarlar.
Müslüman olduğu için, Sünni olduğu için sokağa oynamaya çıkan on yaşındaki çocukları keskin nişancı Esed'in Nusayrileri kafasından tek kurşunla öldürdüler. Bundan dinginlik duydu, huzur duydular. Hiçbir zaman bir Nusayri bir Müslüman yönetimini istemez. Neyi ister? İsrail ister, Fransa'yı ister. Bakın, üç milyon Nusayri, Kabalist Şam'a dolduğu zaman, Trablus'a dolduğu zaman, kümelendiği zaman İsrail buraya Filistin'den çok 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 daha rahat girer ve burada tutunur, barınır. Yani bugün e, altmış beş yıl, pardon e, dur, yaklaşık altmış yıldır e, West Bank dedikleri Filistin'de, Gazze, e, o e, Filistin, Kudüs ve çevresinde altmış yıldır orayı tasfiye edip yerine kendileri yerleşemediler. Çıkaramadılar. Gazze'de soykırım yapıyorlar, kaçıramıyorlar. Ama ama Şam'a girsinler, Şam'ı bir, Şam'ı bir haftada Müslümandan temizlerler. Çünkü orada üç milyon adamları var. Lazkiye'de adamları var. Bakın çok önemli bu. Yani e, Türkiye'ye sen Halep'ten gir, biz Şam'dan girelim derken Şam'ı yani ellerine geçirecekleri, Yahudileştireceklerine kesin gözüyle bakıyorlardı. Filistin'de bir tane e, Nusayri bulamazsın. Bir tane yani Yahudi Musevi bulursun. Çok az, çok çok az sayıda Musevi var. Ama
İsrail karşıtı Museviler.
efendim
İsrail karşıtı Museviler.
tabii İsrail karşıtı Museviler var, Müslümanlar var, Hristiyanlar var. Hepsi İsrail'in o pagan putperest kültürüne karşılar. Fakat Şam'daki üç milyon e, Nusayri İsrail için kalbi çarpıyor. Buna çok dikkat edelim. Türkiye Halep'e girecek ama güneyinde Halep'in dışında o Lazkiye ve Şam ki çok önemli, İsrail girecek oraya. Buna çok dikkat etsinler. Çünkü üç milyon gel gel diyen orada egemen bir zümre var. Başta Beşer Esed. Bunlar Arap değil. Bunların tarihini yazdım ben. Yavuz Sultan Selim ve e, kitabımda kitabımda Nusayrilerin tarihini, sosyal yapısını geniş geniş anlattım. Haçlı seferleri olduğunda ve Moğol istilası olduğunda her iki istilacı pagan gruba bu Nusayriler yataklık yaptılar. Bu Nusayriler, Kabalist Nusayriler Haçlı seferlerinde ve Moğol istilasında burada yataklık yaptılar. Yıllar sonra Yavuz Sultan Selim bin beş yüz on yedide Mercidabık'a girdi. Bugün Dabık şehri var.
E, bizim kontrolümüzde. Ondan sonra e, Halep'e girer. Halep'te ya belli sayıda Nusayri dedelerini çağırır. Gelin der. Tutar bunları idam eder. Bugüne kadar der, burada ihanet yaptınız. Buradan e, geçen hacılara sorun çıkarttınız der ve bir daha yanlış yaparsanız der akıbetiniz kötü olur der. Ve dört yüz sene, dört yüz sene bu Nusayriler Osmanlı'yla kuzu sarması olur. Huzur ve güven. Hiçbiri hacıları rahatsız etmez, edemez. Osmanlı genele, geleneğine bürünürler. Çünkü ben kendi memleketimde Nusayri Fellah denir Adana'da. Onların Osmanlı kültürüyle Müslümanlarla barışık olduğunu iyi biliyorum. Yavuz Sultan Selim eğer yedi kişiyi idam etmişse bunu bu e, tarih yazıcıları tamı tamına yetmiş bin e, Nusayri e, babasını, dedesini idam etti derler. Böyle bir kayıt var. Şimdi üç milyon olan nüfus o zaman beş yüz bindi. beş yüz bin nüfusu olan bir e, Nusayri kabilesinin yetmiş bin tane din adamı olmaz. Olur mu?
Mümkün değil.
Bu akla mümkün değil. Gülerler adamı. Ama bunlar yalanda yani öncüdürler. Yani Yavuz Sultan Selim öyle sanıldığı gibi zalim, vuran, kıran yok. Çok büyük bir devlet adamı. İleriyi gören bir adam. En büyük hatası doğuya yönelme, yönelmek olmuştur. Onun dışında Yavuz Sultan Selim gerçekten yani bugün gerçek devlet adamlarının gıpta edeceği çok önemli e, bir devlet adamıdır. Yedi kişiyi feda etmiştir ama dört yüz sene Nusayriler de Müslümanlar da huzur içinde yaşamışlardır. Ben memleketimdeki Nusayrileri, e, bu fellah denir bizim burada, Arap uşağı denir. Onların e, yani barış içinde olduklarını, fakat bin dokuz yüz yetmişli yıllardaki anarşi ve terör onları yeniden aslına döndürdü. Şimdiki gençler tamamen işte yani o geleneksel yapılarından çıktılar. Hepsi militan oldular. Ama buradakileri, Adana'dakileri genelde İncirlik yönetiyor. İncirlik'ten. Gidin çalışanların hepsi e, yani belli bir bu kesimdendir. Demek ki ama Fransızlar gelince Suriye'ye bu e, beş yüz yıl önceki bu canavarı uyandırdı. Bunları yeniden aslına döndürdü. Suriye'nin egemenliğini nasıl Türkiye'de bin dokuz yüz yirmi üç ile beraber tüm Yahudiler toprak sahibi, mülk sahibi her yere tapuladılarsa, egemen oldularsa, paraya, parlamentoya hükmettilerse, şeyde de e, Suriye'de de Nusayriler e, tam ve mutlak egemen oldular.
Ve e, bunun adına da işte ne diyorlar? Tabii her yerde modernizm, insan hakları, demokrasi, seçim, komedi, hepsi komedi. Ve orada da bir balon, bir Napolyon ürettiler. Ne, nasıl bir Napolyon? Hafız Esad. Oysa Hafız Esad tam anlamıyla bir katil soykırımcıdır. Napolyon'la gittiği yerde kendi adamlarıyla komuta savaştı ve e, her gittiği yerde özel timler vardı, katil timler. Bunlar oradaki dirayetli ve varlıklı insanları, akıllı insanları katletti. O da bir, onun da yani ilk Napolyon Bonaparte'tir. Ondan sonra gelinen tüm ülkelerde de böyle bir Napolyon üretilmiştir. E, Suriye'de de böyle bir Napolyon üretildi. Hafız Esad adı altında. Hafız Esad tam bir komünist, Rusya'da eğitilmiş. Hafız Esad Suriye'nin Napolyon'udur, balonudur. Suriye'nin kurtarıcısı, kahramanıdır. Ama gerçekte e, pagan, putperest Yahudi, e, Kabala, e, Nusayri egemenliğinin, Yahudi Şuayb Abdullah İbni Nusayri'nin egemenliğinin sembolüdür. Kurtarıcı herhangi bir şey değildir. Tam bir komünist, tam bir ateist, tam bir Rusya'da eğitilmiş gelmiştir. Öyle bir durum yok. Hepsi yalandır. üç milyon e, üç milyon Nusayri ta Fransızlar geldikten sonra yirmi milyon Müslümana işkence, eziyet, katliam her şeyi yapmışlardır. Evet, e, bugün bunu da Suriye devam ettirmektedir. Nusayriler İsrail'in Suriye'deki egemenliğinin adıdır. O e, kesim.
Hocam, e, Fransa geldikten sonra Nusayriler e, Yavuz Sultan Selim'den aldıkları dersi unuttular dediniz.
Egemen oldular. Fransızlar geldikten sonra Müslüman, zaten Fransızlardan önce Cemal Paşa ve İttihatçılar geldi buraya. Alman Yahudiler geldi. Türk maskeli Yahudiler geldi. Burada Müslümanlara işkence ettiler. Nusayrileri adam ettiler. Yani İttihat'la baş, İttihat Terakki zaten Fransa'nın adamıdır. Hepsi Fransız ajanıdır. Hepsi Amerika, İngiltere, Fransa, Alman ajanıdır. Hiçbirisi Müslüman ve Türk değildir. Bazı İttihatçılar işte e, kullanmışlardır içlerinde. Yani yoktur yani. Dönenler vardır içinde birkaç tane. Evet. Doktor Rıza Nur mesela. O da masondur ama millidir. Yani öyle ajanlık yapmamış, yapamamıştır. Zaten tüm ajanlık yapamayan, tüm soykırım yapamayan, soykırıma karşı duran herkes sürülmüştür. Ben bir liste yaptım. Cumhuriyet dönemine ait liste yaptım ama keşke keşke Birinci Dünya Savaşı ve Kurtuluş Savaşı'nda dönenler içinde bir liste yapsaydım. Yani bu biraz güç, kuvvet, biraz işte imkan meselesi çok çok önemli. Birinci Dünya Savaşı'nda ve e, Kurtuluş Savaşı adı verilen tiyatroda milli olan bu e, Amerika, İngiltere, Fransa'ya ajanlık yapmayanların, Mason cuntaya hizmet etmeyenlerin listesini yapıp e, bilgi vermek aslında çok önemli.
O soykırım baronlarına bunu yazsaydım keşke ama e, yani gücümüz kuvvetimiz buna yetiyor. Çünkü yalnızız. Çünkü bugün binlerce kitap Türkiye'deki komployu, Türkiye'deki e, katliamı, Türkiye'deki kötülüğü, zulüm ve işkenceyi e, meşrulaştırmak ve e, yani hukuka uygun, uygun olduğunu beyinlere kazımak, beyinleri imha etmek ve kontrol etmek için yazılmış kitapları siz bir kitapla, iki kitapla ne yapamazsınız? Zor. Şimdi yani düşünüyorum, niye yazmadım? Niye bir Kazım Karabekir yazmadım? Niye bir Doktor Rıza Nur'u yazmadım? Niye bir Deli Halit Paşa'yı yazmadım? Niye bir Ali Şükrü'yü yazmadım? Bunları detaylı anlatmadım diye. Zaten kitap altı yüz sayfa. Onları da yazsam herhalde sekiz yüz sayfa olacak. Kolay değil ama yazmamız gerekiyor. Bu tarz sistem dışı kitapları ilk defa biz ürettik. Cenab-ı Allah'ın lütfu, tüm dostlarımı okumaya davet ediyorum.
Bizler de tavsiye ediyoruz. Hocam e, o zaman Şam bir tehdit altında mı şimdi? Büyük bir tehlike altında.
Evet, İsrail'in İsrail'in tehdit altında üç milyon e, Nusayri İsrail'e kucak açacak. Başta e, Beşer Esed ve ordusu. Evet, İsrail.
Peki hocam şunu sorabilir miyim?
Bunu bunu yayın, her yere söyleyin. Bu Amerika'nın e, yani Rusya ve Türkiye'nin e, projesini aşan bir proje. Bunu bakın hatırlatıyorum. Çok çok önemli. Yani İsrail girdiği an çıkmaz. Şam'ı temizler. Şam bir İsrail e, vilayeti olacak. Çok kolay bu. Ama bu konuda uyanık olsun Türkiye ve Rusya. Yani Amerika, İsrail'in şeytani bir planı bu. Bu konu, bu adamları ben tanıyorum. Bu adamları
O zaman, o zaman inşallah Suriye Suriye Milli Ordusu Şam'ı da alır diyelim.
Suriye Milli Ordusu almaz. Arkasında Türkiye ve Rusya'nın olmadığı hiç kimse hiçbir yeri alamaz. Yani arkasında İsrail, Amerika, Rusya, Türkiye olmayan hiçbir milis güç hiçbir yeri alamaz. Bu adamlar, bu adamlar Müslüman öldürmekten zevk ve heyecan duyan insanlar. Öldürürler, vururlar, daha yoldayken tararlar. Bakma Türkiye eğer kararlı olursa Türk, Türkiye'deki, yani bu ayrı, siz Türkiye'deki ordu sistemini biliyor NATO'nun komutanları. Türkiye'nin geleneksel bir savaş sistemi var, bir ordu sistemi var. Yani şu an Türkiye'de ulusalcılar var. Yani e, küreselciler yok. Parlamentoya ulusalcılar, orduya ulusalcılar hakim. Ha, paraya küreselciler hükmediyor. Bu nedenle e, yani bugün e, o çocuklar o Özgür Suriye ordusu daha yoldayken e, vururlar. Perişan ederler. Yani e, bakın İsrail demek Amerika demektir. Yani İsrail'le savaşacak olan Amerika'yla savaşacak. Bu nedenle o milis çocuklar, onların hep sahipleri var. Onlar hep vekalet savaşı. Yani o çocuklar öyle tutup da Şam'ı alacak. Yani komedi ya. Ya o çocukların sadece uyduruktan bir de uçak savarları var. Nedir ya, ne yapar o?
Yapmayın bunu. Ha şimdi belki e, yani Rusya'nın bu projeden haberi var mı? Bilemiyoruz. Rusya'yı gafil avladılar e, Ukrayna'da. Ama şimdi küreselciler tasfiye oldu. Rusya biraz daha rahat. Rusya ka- kağıttan kaplanmış. Yok öyle bir şey. Sadece Rusya'nın e, yani piyadesi yok. Kolay değil yani askeri götürüp de öldürmek, ölmek. E, Gürcistan'dan bile asker topladılar. Ölenleri biliyoruz. Ama Türkiye öyle bir olay değil. Yani Türkiye'deki ruh o ayrı bir dünya. E, yani şimdi Özgür Suriye ordusunun Şam'a girme, Şam'a Türkiye'nin girmesi demektir. Türkiye girdiği zaman Şam'a ne olur? İsrail ölümlerden ölüm beğensin. Amerika buna izin vermez. E, Özgür Suriye ordusu zaten giremez Şam'a. Ya girer ama arkasına Türkiye varsa girer. Rusya varsa girer. Yani e, zaten e, bugün Halep'in e, artık ya Amerika'nın projesi, şimdi şöyle bir durum da var.
Nedir hocam?
Donald Trump, şöyle bir durum var. Yani Donald Trump'la Biden farklı. Donald Trump'ı yanıltabilirler de. Oyuna da getirebilirler. Donald Trump'ın Trump'ın Suriye'de Amerikan askerleri çekmeye gücü yetmedi. Yani Trump'ı da aldatabilirler. Bak biz Türkiye'ye verdik Halep'i derler. Ondan sonra İsrail Şam'a girer. Ve İsrail Şam'a girdiği zaman İsrail'i kimse çıkaramaz. Çünkü orada üç milyon Nusayri var, İsrailli var. Şu an halihazırda bekliyor. Filistin'de kimsesi yoktu Filistin'e girdiğinde. Bak çok önemli bu.
Peki hocam, teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum. Bu, bu videoyu yaysın arkadaşlarım. Hepiniz ben teşekkür ediyorum. Sentez T V'ye yolunuz açık olsun.
Çok sağ olun. Her zaman ekranlarımız size açık.
Sağ olun. Allah razı olsun.